Tek devlet dedik, tek millet dedik, tek bayrak dedik, tek dil dedik diye tekleye tekleye 80 yıldır bu ülkeyi bu hale getirdiler. Aynı teklemeyle yollarına devam etmeye çalışıyorlar. İnsanların yaşam olanaklarını kısıtlarsanız, diline, kültürüne kelepçe vurursanız bu ülkeyi siz bölersiniz. İki devlet istiyorlar, memleketi bölecekler, ameliyat yapacaklar diye yalan söylemeyin. Provokasyon yaratmasın. Devletler siyasi bir tercih olarak ülkesinde kullanılan dillerden birini resmi dil olarak kabul edebilir. Ama o ülkedeki halkın kullandığı dili sen belirleme hakkına sahip değilsin. Ben de belirleme hakkına sahip değilim. Halk kendi dilini anasından öğrenir. Anadilidir. Milletin dili kendi Anadilidir. Sayın Başbakan, bu ülkede yurttaşlarımızın 15-20 milyonunun ana dili Kürtçe mi değil mi? Çık buna cevap ver.